Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yeni bir bölümde karşınızdayım. Biliyorsunuz ki pazar çarımızda yetmiş beş kutu kırmıştık. Üstümüzdeki bütün her şeyi bitirmiştik. Hepinize hoş geldin diliyorum. Bir tatto vardı. Bu tattoyu bir kırdırmak istedim. Üzerimde vardı. Bir günlüktü. Hem yer kaplamasın hem bitmişken tattomuz. Bununla da devam ediyor olalım arkadaşlar. Bu bölümde neler yapacağımı açıkçası bilmiyorum. Bir pazar deneyimimiz olmuştu. M C'de birazcık ufaktan e, farm deneyimimiz olmuştu. Tabi bunlarla alakalı olumlu bir süreç geçirmemiştik. Tekrardan B P'mize döndük. Biraz Draki yaparız. Etkinliğe girebilirsek etkinliklere girmeye çalışırız. Biraz C Z'de dolaşırız. Yapabildiğimiz mümkün olduğu her şeyi yapmaya çalışırız yine bu bölümde de. Vakit ayırmaya çalışalım arkadaşlar. Ufaktan bir başlayalım. Duruma göre de detaylar, önemli detaylar olduğu zaman sizlere bilgi veriyor olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce Draki ile başlıyorum sürece. Pazarda yaklaşık üç yüz altmış emimiz vardı. Bununla yetmiş beş kutu kırmıştık. Kutu kırdık. Upgrade yaptık. Tabii karşılığında altmış sekiz altmış dokuz emimiz kaldı. Tekrardan hani sıfırdan başlar gibi artık farmımıza tekrardan Drakilerle süreci ilerletelim. Drakilerden de güzel droplar düşürmüştük. Belki yine bize destek sağlayıcı bir şeyler alabiliriz buradan arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir kuryen serisine başlamak istiyorum sıfırdan. Tabii bu çarı bozar mıyım bozmaz mıyım bilmiyorum ama sıfır bir üyelik açarak yapacağım bunu. Yani bunun çünkü yan cepler dolu. Bu çarı bozar mıyım bilmiyorum. Bozmayabilirim diye düşünüyorum ama bir bakacağım duruma göre. Hani itemleri satmaya gerek olur mu diye düşünüyorum. Eğer yapabilirsem de bir tane de küçük bir bilgisayar alıp hani iki çar hani kuryanı oynarken herhangi bir yerde farm atarken de bir undisini değerlendirebilirsem bu çarın o şekilde değerlendirmeyi alırım. Eğer A F K olacağım zamanlarda bu çarda C'ni açarım. Çünkü kuryen'de A F K farm çok hani uygun değil diyorlar ama belki de biz uygun bir durum yapabiliriz. Yani bunun için de P U S desteği kullanacağım. Tabii ki de pire alacağım. Hani P U S'tan da çekebileceğim ürünler olacak ama tabii G B'ye dönüşecek herhangi bir item çekmeyi düşünmüyorum. En azından bir süre, yani belki de seksen üçe kadar, hani burada yeni başlayacak ve para yatırmayacak arkadaşlar için çar nasıl kasılabilir ya da neler yapılabilir onu da göstermek istiyorum. En azından bir seksen üçü görürüz. Biraz şansımızı deneriz. Baktık yapabiliyoruz. Yani herhangi bir destek almadan yapabiliyoruz. Ona göre sürece devam ettiririm. Kuryen serimiz bittikten sonra da bu sefer onun yan çarına da bir warrior kasmak istiyorum. Tek tek böyle sıfırdan Öğreniyormuş modunda mobları denemek istiyorum. Mobları diyorum. Karakterleri denemek istiyorum açıkçası. Çok uzun bir süre ara vermiştim. Zaten sık sık da oynayamıyordum. Hem biraz içerik üretmiş olurum diye düşünüyorum. Hem de ben biraz daha oyunda farklı karakterlerle vakit geçirerek karşımdaki karaktere göre de P K'larda bir değerlendirme ve kendimce yorum yapıyor olurum. Ona göre de hareket ediyor olurum. Hem bütün karakterleri bilmek, karakterlerin ne şekilde karşılık vereceğini bilmek aslında P K anında gerçekten çok tecrübe gerektiren ve kazandıran şeyler. Bir bakalım arkadaşlar nasıl bir yol izleyeceğiz. Sonuç olarak şu var, şöyle bir durum var. Kuryan, Warrior ve B P'de silah ve takılar hepsinde aynı şekilde kullanabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden hani büyük bir ölçüde çok böyle item değişimleri falan yapmadan da süreci devam ettirebilirim ileriki süreçte. Bakalım arkadaşlar, hızlıdan bir bu çarla biraz vakit geçirelim. Hani ona başlayacağım dediğim gibi ama hani gün olarak henüz bir belirleme yapmadım. Sürece göre de artık detayları öğreniyor olursunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herhangi bir şey düşüremedik Draki'den. Bizim yan çarımıza girdik. yetmiş yetmiş iki price'ımız vardı. Bir Lich'te biraz A F K kalmak istiyorum. Birkaç gün açıkçası kalmak istiyorum diyeyim burada. Hem güzel buradan monster avlamıştık hem de bus almıştık. Duruma göre bir bakacağım. Hani şu an G B fiyatları düşünce Genie ve Genie Hammer'ların fiyatı biraz yükselmişti. Mantıklı bir süreç olacak mı? Onu bir deneyeceğim arkadaşlar burada. Böyle parça parça, yani Genie bitirdikçe diye düşünüyorum ama parça parça da video kayıtları alacağım. Ekstra monsterlara girerken de kayıtlar almak istiyorum. Heyecanlıyım. Yani bu Lich'ten acaba kar ede-, elde edebilecek miyiz diye. Çünkü hani bu sefer bir üç dört gün takılabilirim diye planlıyorum arkadaşlar. Hızlıdan bir başlayalım. Size de bilgi veriyor olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yedi tane Genie'miz vardı hatırlıyorsanız ki üçe düşürdük şu an. üç Genie, yani dört tane kullanmış olduk. Bu yedi sekiz saatlik süreçte de iki tane bus aldık. Artı çöpler ve üç tane dört tane de monster aldık açıkçası. Tabii nakit olarak da hemen bakalım hızlı bir şekilde ne kadar toparlamış olacağız. beş nokta dört oldu. Şunları da satalım hemen. Yani beş M diyelim. Çünkü pot da ufaktan pot da harcıyoruz burada. Yani beş M nakit kasmış olduk. Artı iki tane bus on M, on M'lik bir getiri sağladık. Artı dört tane de monster. Tabii buradaki en büyük etkenimiz monster. on tane Magic Hammer'ı bitirmişiz. Genie Hammer'ı. dört tane de Genie bitirmişiz. Tabii karlılık Belki kafa kafayadır, bilemedim, hesaplayamadım. Buradan tabii ki de en önemli detay Monster'dan gelecek droplar arkadaşlar. Ben devam ediyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan slota geldim. Genie Hammer'ı almadım çünkü bir yirmi dakikada bir bunu takip edeceğim. Gelir gelmez de bir tane bus almış olduk. üç tane busumuz oldu. Burada şeye devam edeceğim arkadaşlar. Farm'a. Evet arkadaşlar, üç tane Genie'yi de bitirdik. Genie Hammer da almıştım. Kaç tane aldığımı da hatırlamıyorum açıkçası. yedi tane var ondan da şu an üzerimde. Zaten nakitle çekiyorum. Nakit üzerinden devam ediyorum. üç tane kaldı. Yani busumuz üç tane var. Artı monster avlamış olduk arkadaşlar biraz. Burada da dediğim gibi bu monsterlardan düşüreceğimiz droplar bizim için aslında bu farma yön veriyor olacak. Busları da bıraktığım zaman on yedi M bir getiri elde etmiş oldu. Tabi Genie ve Genie Hammer masrafını karşılamıyor bu. Şimdi tekrardan bakacağım üzerimize ekleyebiliyor muyuz diye. Neyse arkadaşlar, bu şu an nakitimiz buna yetmedi. Arkadaşlar bir Speed Up Potion alıyorum. Burada bunu almamdaki sebep e, bazen slotta K S olabiliyor. Orada tutunabilmek adına aldım. Hem de şimdi monsterlara gireceğim hızlı bir şekilde. Bunu da T Ş olarak aldım, yani nakit olarak üstümüzden çektim şu an slottan aldığımızdan. Şu monsterlara hızlı bir şekilde gireyim, bakalım neler düşürebileceğiz. Buradan neler kar edebileceğiz. Bizim Lich farmımızda ne kadar etki etmiş olacak göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepsine girdim tek tek. Bir tek bronze belt aldık burada. Yani bir tık daha bir şeyler alabilirdik. İyi olurdu. Bunun çünkü pazarı yok. Hem satanı yok hem alanı yok. Böyle bir item. Mecbur kırdıracağız. Evet, bir tane verdi. Çok da işimizi görmedi. Bir shell vardı. Bunu da alalım. Onlardan da zaten genelde bir şey alamıyoruz. Evet arkadaşlar, ana karakterimize geldik. Biraz C Z'de takılayım dedim. Bir geziyorum yine şu troller. Ondan sonra goblinler, vakit geçiriyorum ama slotlarda tabi yer bulmak beni zorluyor. Çok yoğunluk var C Z'de. Arkadaşlar bir ufaktan Troll Warrior döneyim dedim. Yani çok mantıklı gelmiyordu bana ama artık slot bulamayınca buraya başlayayım dedim. Kısa sürede de bir Weapon Breaker aldık. Yani açıkçası buradan da ilk defa düşürüyorum bunu. Hiç yoktan mutlu etti bizi. Daha fazla da devam etmeye gerek yok yani. Alalım ve kaçalım. Arkadaşlar ağaçlarda da boş yer buldum. Kimse yok şu an. Bir bütün slotları böyle ortaya karışık bir dönmek istiyorum. Tabii level'ımız burası için biraz yüksek ama şu çer çöpten belki biraz gelir elde ederiz. Ne kadar takılabilirim bilmiyorum. Elle kasacağım bu arada burada. Evet arkadaşlar, C Z kapandı. Gece iki şu an. Yani Zero ikideydim. Bu yüzden yani gece ikide kapanıyor buradaki C Z. Biraz çöp düşürdük. Yani altmış dokuz M'imiz vardı. iki M'lik bir gelir elde ettik. Birer tane de işte atak ve defans scroll'dan aldık. Yani bunlar da tabii şey, pazarda buy ve sell fiyatları oluyor. Yani biraz da olsa bir şeyler düşürdük. Tabii ekstra bir durum yok. iki M iki M'dir. Yarım saat içinde iki M para kasmış olduk burada. Hatta bunları scroll'ları da saysak iki buçuk M'lik bir gelir elde etmiş olduk çerçöple. Şu liçe bakacağım. Bakalım boş bir slot varsa yan çarı yine getir, getireceğim buraya, bırakacağım. Ondan sonra da bir yatmış olurum herhalde. Evet arkadaşlar, yan çarıda bir Genie almıştık. otuz, otuz tane de Genie Hammer almıştık. Açıkçası yetmiş bir M'imiz vardı işte. yetmiş bir M için işte bir Genie, bir Genie Hammer aldık. yirmi saat burada takıldık Lich'te. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane monster aldık. altı tane de bus aldık. Şu monsterlara hızlı bir şekilde girelim yine. Bakalım neler alabiliyoruz. Evet arkadaşlar, üç tane monster kaldı. Bir Old Gold Earring aldık. Devam edeyim bunlara da. Diğer üçünden de herhangi bir şey olmadı. Boş slot buldum tekrardan Lich'te. Tekrar geldim. Genie, Genie Hammer'ı aldım. Yine burada bırakıyorum arkadaşlar. kırk kırk beş M'imiz var şu an. Tabi bunları aldıktan sonra üstümüzde kalan nakitimiz. Yine bu üstümüzdeki Genie'yi bitirmiş olacağız. Bitirdikten sonra yine kayda girerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir gün. yirmi saatimizi bitirdik. Genie Hammer'ın yarısını bitirdik. yedi tane bus aldık. altı tane monster aldık arkadaşlar. elli dört buçuk M'imiz olmuş. Yani nakit olarak da çok bir şey alamadık. Çünkü çer çöpün şeyini biraz yüksek tutmuştum. Ama yine bu monsterlardan ümidimiz var. Yine monsterlara gireceğiz. Ondan sonra busumuzu satacağız. Genie Hammer'ımızın yarısı duruyor. Bir Genie çekeceğiz. Sürece devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuncuya da geldim ve bundan drop alamadık ama çok güzel bir monster. altı taneden dört tane drop düşürdük. Yani şu an gerçekten çok keyifli oldu. Yani bence iş yapacak Mana Belt, Warrior Pendant, Platinum Earring. Yani bunların hepsi bizim işimizi görecek şeyler. Hızlı bir şekilde bir fiyatlarına da bakalım. Warrior Pendant en son ne zaman ne kadara satılmış? Yani dört buçuk M falan. Neden olmasın? Yani dört buçuk M, dört buçuk M güzel para. A G T'ye bakalım. Bu da dört buçuk M civarında. Necklace of Quickness'a bakalım. Hmm, bu beş M falan gerçi çok düzensiz bunun fiyatı. Artık ne olur bilemiyoruz. Bir koyarız pazara bunu da. Bu arada A G T'ye bakmışım. Bendeki Platinum Ring. A G T değil ki. Güzel, altı M. Mana Belt yine çer çöp Mana Belt. Bunu kırarız. Evet arkadaşlar, Platinum Earring'i sattık. Diğer olan üç taneyi de hızlı bir şekilde kırdırıyoruz. Güzel. iki, üç, beş oldu. Hadi. Bir iki tane daha, yedi tane. Bence iyi ya. Neden olmasın? altmış M'imiz var. yedi tane spell aldık. yedi tane de busumuz var. Bir bakalım hemen hızlı bir şekilde bunları bir boşaltalım. Ne kadar bir nakit olacak elimizde. Evet, spellleri bırakıyorum hemen. Okey, on iki M. Hızlı bir şekilde boostları da bırakıyorum. on altı M. seksen sekiz M oldu. Bu güzel bir karlılık. Aynen, yani şeyin sayesinde, monsterların sayesinde buradan yirmi M civarında sadece monster'dan gelir elde etmiş olduk. Aslında monster dışında ciddi bir kar yok gibi duruyor ama monster'la birlikte gayet güzel bir gelirimiz olmuş oldu arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yine Genie alıyoruz. Yine slota geçeceğiz. Evet arkadaşlar, yine bitirdik. Bir yirmi taneyi, on beş tane Genie'mizi bitirdik. on tane Genie'yi bitirdik. Çerçöp var. Bunları da atalım. yetmiş üç M oldu. Çerçöple birlikte yetmiş dört M olacak büyük ihtimalle. Artı yedi tane bus aldık yine. Ve iki, dört, altı, sekiz tane de monster aldık. Yani bu da güzeldi bence. Yani yetmiş üç M artı yedi bus, sekiz monster. Hızlı bir şekilde şu monsterları ben yine tüketeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunları da bitirdim. Boostları sattım. Bir tane mana belt aldık sadece. doksan üç M oldu boostları sattıktan sonra. Mana belt'ten de gelecek spell'e göre artık seksen sekiz M vardı diye hatırlıyorum. seksen sekiz M'in üstüne koymuş olacağız arkadaşlar. İki tane. Hemen bunu da bakalım bir pazardan bırakalım hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, doksan altı M gelir elde ettik. Yani burada aslında seksen sekiz artı sekiz M'lik bir karımız oldu. Tabii bunun karşılığı sekiz M'i biz bir günde aldık arkadaşlar. Yani yirmi saat Genie'de kaldık ve geldik bir iki saatte Monster avladık. Yani çok da iyi değil. Arkadaşlar bir yirmi saat daha vakit geçirdim. yirmi saat sonunda bu seferki çok çok kötüydü. Yani neden böyle olduğunu bilemedim. altı tane Monster, beş tane bus aldık. Ara ara K S'ye mi uğradık bilemiyorum ama yetmiş M'e düştük. Bunu verdiğimizde seksen iki M falan, yani bir on dört M'lik açık var. on dört M'lik açığı da bu altı tane Monster'dan alabilir miyiz? Açıkçası ümidim yok. Ana çarımıza geldik hızlı bir şekilde. Şu Weapon Breaker'ı basacağım arkadaşlar. Artı S S vardı, artı beş. Bunları basacağım. Diğer çarımızda Monster'lara girmedim. Giremeden de premiumumuz bitti bu arada. O yüzden de Monster'lara girmek istemedim arkadaşlar. Şimdi Weapon Breaker'ımızı artı dört, artı beş deniyoruz. Daha sonra S S'i deniyoruz. Duruma göre de itemlerimizi pazara koyuyoruz. Bakalım satılabilecek bir potansiyeli var mı? Bir iki gün bir deneyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Kuryen serisine başlayacağım. Satıp itemleri de satıp başlayabilirim. Tabi bu itemleri ben Kuryen'de kullanmayacağım ama bir değerlendiririm. Hızlı bir şekilde Weapon Breaker'a başladım. üç yaptık.
Şaka gibi ya. dörtte yaktık. Hemen S S'i atalım arkasına. Evet, S S geldi. Neyse. Neyse, Weapon Breaker'daki zararı S S'i beşten altıya atarak almış olduk. Yani tabii o kadar fark var mıdır bilemiyorum ama biraz getiri sağlamış oldu bize arkadaşlar. Yani bu çarımızda açıkçası yirmi beş otuz G B'lik bir item varmış. Yani ben bu kadar hissetmiyordum <laughs> böyle olduğunu. Yani hepsini koyamadım daha pazara. Şimdi ben şu artı sekiz Iron Imp'yi, Glass Belt'i, D S'yi bir de S T R artı sekizleri bir koyayım dedim. Şansımızı bir deneyelim. Bir boş kalacak kalmasın. Yani açıkçası da çok da ucuzdan koymadım. Yani pazar limitinde koydum. Satılabilirse satılsın arkadaşlar. Satılmazsa da yeni bölümle karşını, sizi karşılıyor olacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kuryan serisi için de fikirlerinizi bekliyorum muhakkak arkadaşlar. Yani ona hızlı bir şekilde başlayacağım ve yönlendirici bilgilerinizi bekliyorum. Kalın sağlıcakla. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.